Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur sahabelerinden Abdullah bin Amr bin El-As ve kardeşi Abdullah var. Yolda yürürken kendilerinden yaşça büyük olan sahabilerin bir topluluk oluşturduğunu, oturup Kur'an-ı Kerim'in ayetleri hakkında bir takım mülahazalara daldıklarını görüyorlar. O meclise dahil olup orada oturup konuşulanları dinlemek istiyorlar. Taşların üzerine oturup o sohbeti, muhabbeti dinliyorlar. Sahabiler bazı ayet-i kerimeler hakkında o kadar çok böyle derine dalıyorlar ki artık sesler yükseliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sesleri duyuyor. Yanlarına hızlıca gelip eline bir avuç toprak alıp kızgın bir şekilde üzerlerine atıyor ve kızgın bir ifadeyle şunu söylüyor. İnnemâ heleke men kâne kableküm bihâzâ. Sizden öncekiler de bundan dolayı helak oldular. Darabu kitâballâhi ba'dahu bi ba'd.